Hiçbir şey olmamışken kendini aniden mutsuz hissettiğin oldu mu? Güneşli bir günde her şey yolunda giderken içine aniden bir hüzün çöküyor. Bu oyununda bir hata olduğu anlamına gelmez. Hayatını bir sim oyunu gibi düşün. Her simin ihtiyaçları vardır. Eğlence, sosyallik, enerji. Bazen bu ihtiyaç barlarından biri farkında olmadan düşer. Mesela sosyallik barın sarıya düşmüş olabilir. Ya da eğlence göstergen kırmızıya yaklaşmıştır. Vücudun tıpkı oyundaki gibi sana sinyal gönderir. Bu ani mutsuzluk aslında bir bildirimdir. Hey, bir ihtiyacın karşılanmıyor der. Peki ne yapmalısın? Çok basit. Kendi ihtiyaç panelini kontrol et. Kendine sor. Bugün eğlenceli bir şey yaptım mı? Arkadaşlarımla konuştum mu? Yeterince dinlendim mi? Cevabı bulduğunda o ihtiyacını gidermek için küçük bir adım at. Bir arkadaşına mesaj at, komik bir video izle veya sadece dinlen. Göreceksin, o hüzün bulutu hemen dağılacaktır. Unutma, ruh halin senin kontrolünde. Sadece doğru tuşlara basman yeterli.